Kelime oyunu.
O zaman ben başlıyorum, ben başlıyorum.
Hayır Zekai, sen başlayamazsın.
Evet, senin söylediğin kelimeleri hiç bilmiyoruz.
Arif, sen başkalarının söylediği kelimeleri de hiç bilmiyorsun ki.
Doğru.
Sizin gibi ufaklıklar arasında en büyük ben olduğum için tabii ki ben başlıyorum. Madem konu tatilden açıldı, yaz tatilim berbat geçtiği için ilk bu kelimeyi söyleyeceğim. Berbat.
Berbat bir kelime.
Bak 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 bak.
Eyvah! Soğuk şaka geliyor.
Herkes sığınaklara.
<laughs> Murat doğru söyledi. Berbat bir kelime. Yes! <laughs>
Herkes iyi mi ekip?
İyiyiz, iyiyiz. <laughs> Bu soğuk şakayı da atlattık. <laughs>
O zaman oyuna devam. Sıra sende Yusuf. Kelime berbat. Son harfiyle. Yani T ile başlayan bir kelime söyleyeceğim.
Tantuni! <laughs> Keşkül gibiyim. <laughs>
Sıra bende, sıra bende. Evet, İ ile başlıyorum. Tatilde yaptıklarımı bir düşüneyim. Buldum! İskele. İskeleden denize girmeyi şimdiden çok özledim.
Yusuf tantuni dediyse ben de et diyorum. E ile başlıyor, T ile bitiyor.
Ben tabii ki sizler gibi tatilimi bomboş geçirmedim ve bilimsel araştırmalarıma devam ettim. O yüzden T harfiyle tabiat diyorum.
He? Al işte, yine bilmiyorum bu kelimeyi.
Oh, o zaman günün kelimesi. Sakine abla, müzik geliyor, uyan hadi.
Ha? Ah, müzik mi? Kemerler takıldı mı? <laughs> Hani nerede müzik?
Da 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 da.
Tabiat, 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 tabiat. Doğa demek, tabi tabi tabi, ağaçlar ve çiçekler. Tabi tabi tabi, kuşlar ve kelebekler. Tabi tabi tabi, tabi tabi tabiat. Oh, hadi bunu bana anlat. Tabi tabi tabiat. Bak bak şu doğaya bak. Toprağa bak, taşa bak. İşte sana tabiat, tabi tabi tabiat. Tabi tabi tabiat. İşte sana tabiat, tabi tabi tabiat.
Hadi Arif, sıra sende. T harfiyle devam et.
Bakalım bakalım ne yaptım bu yaz? Basketbol oynadım, spor yaptım, koştum. Bunların arasında T ile başlayan bir şey var mı Zekai?
Hayır maalesef.
Tamam o zaman bir dakika, tamam. Aa, kelimeyi buldum. Tamam.
Kelime ne?
Tamam.
Tamam da kelime ne kelime?
Ya kelime tamam işte Yusuf. Tamam. T ile başlayan tamam kelimesi. <laughs>
<laughs> Çok akıllıca. <laughs> Keşkül gibisin. <laughs>
Sayılmaz.
Neden sayılmazmış? Tamam da bir kelime işte.
Böyle kelime mi olur? Sayılmaz diyorum. Bak öfkelenirim şimdi.
İstediğin kadar öfkelen. Tamam bir kelime işte. Tamam mı?
Tamam. <laughs> Tamam tamam tamam.
Tamam.
Tamam artık ufaklıklar. Yeter.
Öfkeleniyorum. Çok.
Lastik patladı. Lastik patladı.
Tabiat.
Ne tabiatı Sakine Hanım. Gitti lastik.
Sakin ol Hüsnü amca, lastik falan patlamadı.
Murat ufaklığı yine sinirden tısladı.
Ah be oğlum. Ah be aslan yavrusu. Yapma şunu. Her seferinde lastik patladı sanıyorum ya.
Devam et kaptan abicim.
Oyuna devam. Sıra Şebnem'de. M harfiyle başlayacak.
He. O zaman tatilimin berbat geçmesine sebep olan o yerin adını söyleyebilirim. Ailemin zoruyla gittiğim o kötü kokan yer. Mandıra.
Hı? Manda mı?
Manda değil ufaklık. Mandıra. Mandıra.
Ha?
Kimse bilmiyor mu?
Ne ki o?
Ne ki o? Japonya'da bir şehir. <laughs>
O zaman bugünün ikinci kelimesi mandıra. Şarkı gelsin. Da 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 da.
Biri me mi dedi? Biri mö mü dedi? Süt veren bütün inekler mandırada mandırada, koyunlar ve de keçiler man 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 mandırada.
Bir ses duydum.
Biri me mi dedi?
Bir ses duydum.
Biri mö mü dedi? Süt veren bütün inekler mandırada mandırada, koyunlar ve de keçiler man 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 mandırada.
Geldim geldim. Geç kalmadım değil mi bu sefer?
Ha, tam da seni bırakıp gidiyorduk. Ha.
Hiç olur mu öyle şey? Hüsnü amcanız geride kimseyi bırakmaz. Ama sen yine de zamanında gelmeye çalış Yusuf.
İnan çok çalışıyorum Hüsnü amca. <laughs>
Aferin. Tüh. Taktın mı kemerini?
<laughs> İşte çok sık görülen bir doğa olayı.
Kemer tutulması.
Taktım taktım. Devam et kaptan abicim. Keşkül gibi bir fikirle geldim arkadaşlar. Muhteşem bir projem var.
Eminim çok muhteşem bir projedir.
Bu servisin hizmet kalitesini havalara uçuruyoruz.
Havalara derken uçak gibi bir şey mi?
Ya hizmet kalitesi ne Yusuf? Evimize gidip geliyoruz işte. Ne hizmeti?
Bak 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 bak.
Soğuk şaka geliyor. Saklanın.
Hizmet kalitesi değil de servis kalitesi diyebiliriz. Sonuçta burası servis ya. <laughs>
Oh, atlattık.
Büyük düşünün arkadaşlar. Dev bir atılım yapıyoruz.
Atılım mı?
Değişik bir kelime. Bence bu bugünkü kelime oyununun ilk kelimesi olabilir.
Tamam da atılım ne?
Atılım ne mi? Dinle o zaman dostum. <laughs> Sakine abla hazır mıyız?
Kemerler takılıysa ben de hazırım.
İşte günün kelimesi. Dat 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 dat.
Her şey yerinde sayarken birden hızla ilerleme, yenilik gerçekleştirme, daha da ileri gitme. Nedir o atılım? Hızlanan araba gibi, atılım yükselen bir uçak gibi. Hey atılım, ileri, ileri, daha ileri. Atılım, işte bu demek atılım. Yeni şeyler başaralım. Atıl atıl atılalım. Geleceğe uzanalım. Bak şimdi büyük işler başaralım. Atıl atıl atılalım. İşte bu demek atılım, atılım.
İşte o yüzden arkadaşlar biz de atılım yapmalıyız. İleriye gitmeliyiz. Yol almalıyız. Yol, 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 yol. <laughs>
Yol alıyoruz ya oğlum. Okuldan çıktık, eve doğru yol alıyoruz.
Hüsnü amca öyle değil, öyle değil.
Dur şimdi Yusuf, sıra bana geçti.
Ama daha projemi anlatmadım ki ben.
Yusuf, tamam artık lütfen ufaklık gibi davranma.
Evet evet, sıra bende, sıra bende. M harfi, masal diyorum ben. Çok güzel bir masal. L harfiyle devam et Murat.
Öf! Masalları hiç sevmem.
Niye ama? Masallar çok güzeldir.
Sevmem diyorum Merve, sevmem. Masallar beni sinirlendirir. Bak kızıyorum şimdi.
Lastik patladı.
Buldum, buldum. İşte L harfiyle kelimem. Lastik.
Acil durum. Herkesin kemeri takılı değil mi?
Sakin ol Hüsnü Bey. Kemerler takılı.
Lastik patlamadı Hüsnü amca. Her zamanki gibi Murat ufaklığı tısladı.
Tamam. Yola devam edebiliriz.
Projeyi gözden geçirmem gerekecek. Bana bir kalite kontrol uzmanı lazım. Var mı tanıdığı olan?
Ha? Kalite kontrol uzmanı ne ki Zekai?
Bir meslek. Ürünlerin ne kadar kaliteli olduğunu kontrol eder.
Çok iyiymiş. Başka ne meslek var böyle?
Ben çok kötü oldum ufaklıklar.
Dur. Başka şeyler düşünmeye çalış. Belki midenin bulantısını unutursun.
Şebnem, aklıma çok iyi bir oyun geldi. K harfiyle başlayan meslekleri sayalım.
Keşkül uzmanı. <laughs>
Beklesene Yusuf. Sıra sende değil.
Ben başlıyorum, ben başlıyorum. Geçenlerde trenle çok güzel bir gezi yapmıştık. O yüzden kondüktör diyorum.
Ne?
Kondüktörü bilen yok mu? O zaman bu bugünün kelimesi. Hadi Sakine abla. Da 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 da.
Kondüktör mü? Nedir nedir? Trenleri süren midir? Hayır, tren sürmez onlar. Biletlere bakarlar, vagonlarda yolculara hep yardımcı olurlar.
İşte bu çok havalı.
Bence de çok havalı. Kondüktör, kondüktör, trende bir görevli. Bir meslektir kondüktörlük, vagondur onun yeri. Kondüktör, kondüktör, trende bir görevli. Dolaşır vagonları, karşılar yolcuları.
Anladın mı Arif neymiş kondüktör?
Hı hı, anladım.
Ben çok kötü oldum.
Hayır hayır iyisin. Sıra bendeyken kötü olma. K harfiyle meslek.
Keşkül uzmanı deme. Onu ben söyleyeceğim.
Keşkül uzmanı diye meslek mi olur Yusuf?
Buldum. Kasiyer.
Aa, kasiyeri biliyorum. Çok iyi. <laughs>
O zaman ben de kimyager diyorum.
Ha?
Bunu bilmiyorum.
Ufaklık, sen niye hep böyle zor kelimeler söylüyorsun? Ah, çok midem bulanıyor.
Hadi hemen anlat Zekai. Günün kelimesi kimyager.
Hemen. Sakine abla, hazır mısın?
K harfiyle kemer diyorum.
O bir meslek değil ki.
Aa, doğru. Ne diyorduk?
Kimyager diyordum.
Da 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 da.
Kimya, kimyager. Kimyager, kimya, kimyager. Uçuşuyor atomlar, hep yapalım deneyler. Kimya, kimya, kimyager. İlaçlar ve temiz sabunlar, onları kimyagerler yapar. Onlar bilimi sever, deney yapar, keşfeder. İşte size kimyager. Kimya, kimya, kimyager. Kimyager. Kimya, kimyager.
Heh, sıra bana geçti. <coughs>
Keşkül uzmanı deme. Onu ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim.
Hayır, hayır. Koç diyeceğim. Basketbol koçu. <laughs>
Ah, ah, o günler.
Ne oldu Hüsnü amca?
Siz K harfiyle meslek deyince aklıma kaportacı Kazım geldi.
Kaburgacı mı? Nerede? Nerede? Hani nerede? Hani nerede? Hemen sağa çek kaptan abicim. Kaburgacı da inecek var.
Kaburgacı değil Yusuf. Kaportacı.
Peki ne yapar bu kaportacı?
Size anlatayım ne yapar kaportacı. Sakine Hanım. Şşt. Oo. Sakine Hanım hazır mıyız?
Ya, hazırız Hüsnü Bey.
O zaman müzik gelsin. Da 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 da.
Takata tuk tuk. Takak tuk tuk. Atölyede çekiç sesi, arabanın dışında. Bir yerler bozulmuşsa tamir eder hemen o. Kaportacı derler ona. Kaburgacı değil yani. Kaburgacı. Hayır Yusuf değil, değil.
Kaportacı, kaportacı. Düzeltir arabaları.
Göçük çürük ya da paslı,
Tamir eder hep onları.
Kaportacı, kaportacı. Düzeltir arabaları. Göçük çürük ya da paslı, tamir eder hep onları. Kaportacı, kaportacı. Düzeltir arabaları. Çizikleri kırıkları, tamir eder hep onları.
Oh, oh, oh! Birbirine benzeyen kelimeler. İşte bu. Müthiş oyun. Birbirine benzeyen kelimeler söyleyeceğiz.
O zaman devam ediyorum. Traliçe, supangile, künefe, kazan dibi.
Yusuf dur, dur, dur. En azından kelimeyi Arif seçsin.
Başarı, başarı istiyorum ben. Ne olursa olsun başarı.
Kelimemiz başarı.
Başarıya benzeyen bir kelime olarak muzaffer diyorum.
He?
Ama ben bilmiyorum ki bu kelimeyi. <laughs>
Al işte. Bu yüzden sen başlama diyoruz. Dakika bir gol bir bilmediğimiz kelime çıktı.
Yok yok. Dakika son, basket sıfır. <laughs>
Arif ağlama sen de. Bak şimdi anlatacağım ve herkes öğrenecek. Hazır mıyız Sakine abla?
Ne? Kemer mi?
Ne kemeri? Muzaffer, muzaffer.
Ha, tamam Muzaffer. Ay Merve, Şebnem, aman Zekai. Ay, haydi gelsin o zaman.
<laughs> Dat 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 dat.
Bilmiyorum kelimeyi, muzla ilgili bir şey mi? Olur mu hiç öyle şey? Zafer kazanan birisi, işte odur muzaffer. Hem bir insan ismidir, hem de bak ne demektir. Zafer, zafer, muzaffer. Anladınız mı şimdi? Zafer, zafer, muzaffer. Kazanan demek muzaffer, birinci olan muzaffer, başaran demek muzaffer. Zafer, zafer, muzaffer. Zafer, zafer, muzaffer.
Tamam o zaman ben Muzaffer olmak istiyorum. Ne olursa olsun Muzaffer. <laughs>
Şimdi Arif devam edecek oyuna. Muzaffer'e benzeyen bir kelime.
Ne olabilir? Ha, buldum. Birinci. Tam 3 sayılık bir kelime buldum. <laughs>
O zaman ben de galibiyet diyorum.
Et mi?
Ne diyorsun?
Et değil ufaklık. Galibiyet. Yani kazanmak demek. Öyle değil mi Sakine abla?
Ne? Yaya geçidi mi?
Yaya geçidi mi?
O nereden çıktı Sakine abla?
Ay nereden çıktı? Ay, rüyamda mı gördüm acaba? Ne diyorduk Şebnem?
Galibiyet diyorduk Sakine abla. Haydi son, 2, 3, 4.
Dat
Kazanana ne denir? Tabii ki keşkül denir. Olur mu hiç ufaklık, senin kafan karışık. Galibiyet denilir, kazananlar sevinir. Galip kazanan demek, kazanan galibiyet. Severim iyi pişmiş et. Değil Yusuf değil et, onun adı galibiyet. Galip ve galibiyet. Kazanmak galibiyet, tersi de mağlubiyet. Kazananlar sevinir, mutlulukla gezinir. Rakibini yenersen galibiyet alırsın. Galip, galip, galibiyet. Ona saygı duyarsan eğlenerek oynarsın.
Ben galibiyet istiyorum o zaman. Ne olursa olsun galibiyet.
<laughs> Ben de...
Keşkül istiyorsun biliyoruz.
Yo, kelimemi söylemek istiyorum diyecektim. Ha hayt, ha ha, ters köşe. <laughs>
Tamam söyle o zaman, sıra sende. Galibiyete benzeyen bir şey.
Şampiyonluk. <laughs>
Ne yapacağız şimdi? Çok sıkıcı.
Bu durum beni çok sinirlendiriyor.
Servis.
Ben anlamadım.
Kelime oyunu işte. Tıs ve servis.
Keşkül! Keşkül!
Yusuf, keşkül S ile başlamıyor. Ayrıca Merve tıs bir kelime değil.
Peki tamam. Sen başla o zaman.
Servis diyorum.
<laughs> Oo, nasıl aklına geldi Murat? Sıra bende.
Zekai, bu sefer lütfen kolay bir şey söyle ufaklık.
S harfiyle sandviç diyorum. Yusuf, bu sana gelsin. <laughs> Bol yağlı bir sandviç.
Vay canına, muhteşem.
Bir dakika arkadaşlar, kafamı karıştırmayın.
<laughs>
Ç harfiyle bir şey bulacağım. Ç ile ne diyebilirim ki?
Arif, hadi Arif, hadi.
Hadi Arif.
Çemen. <laughs>
Yusuf söylemesene, sıra bende. Ç harfi, Ç harfi.
Oh. Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika. Oyunu değiştirelim. Harika bir oyun daha biliyorum. Adı Hemen Söyle.
<laughs> O zaman hemen söyle Merve. Nedir bu oyun? <laughs>
Aa, Hüsnü amca inince kötü şaka sırası sana geçti galiba Yusuf.
<laughs> Hemen anlatıyorum. Şimdi ben bitkiler, hayvanlar, renkler gibi bir kategori söyleyeceğim. Murat da bu kategoride aklına gelen ilk kelimeyi söyleyecek. Tek kural kelimeyi 3 saniye içinde söylemek. O yüzden çok hızlı olmalıyız. Herkes anladı mı?
Ha, harika. Hadi başlayalım.
Ben bu oyunu oynamak istemiyorum.
Niye istemiyorsun ufaklık?
Ha, istemiyorum çünkü kategorinin ne demek olduğunu bilmiyorum.
Arif, üzülme dostum. Ben sana anlatırım şimdi.
O zaman günün ilk kelimesi kategori. Sakine abla uyan hadi.
Ne? Ne oldu? Ha, Hüsnü Bey yok. Servis kendi kendine mi gidiyor? Kendi ki... Ha?
Ha? Sakine abla, Sakine abla.
Yoğurt yedirin, yoğurt ayıltır.
Ha? Ben biliyorum nasıl ayılacağını. Sakine abla, ben kemerimi...
Ne? Kemer mi? Kim? Kim açtı? Hangi kemer?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Zekai bu işi çözer. Sakine abla, bak şimdi ne yapacağız. Merve.
Dat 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 dat.
Birbirine benzeyen şeyleri düşünelim. Ne mesela, ver örnek. Köfte, patates, ekmek. Bunların hepsi yemek. Kategori bu işte. Benzerlerden bir liste. Gruplandırırız biz. Buna kategori deriz. Mesela meyveler. Elma, armut, muz, çilek. Mesela giysiler. Pantolon, kazak, etek. Anladım, çok kolaymış. Birbirine benzeyen şeylerden oluşur o. Karışırsa zihnimiz, kategoriyle düzenleriz.
Tamam. Oynayabiliriz bu oyunu, anladım. <laughs>
Harika. Başlıyorum Murat. Renkler.
Kırmızı. Zekai çabuk. Elektronik aletler.
Bilgisayar.
Harikasın Zekai.
Tabii. <laughs> Arif sana geliyor. Bitkiler.
Ha, gül, gül.
Gül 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 gül.
Arif nasıl yaptın bunu?
Rekor bir hız.
Aa, gerçekten mi? İlk aklıma geleni söyledim işte. <laughs>
Amaç oydu zaten ufaklık.
Aa, bayıldım ben bu oyuna. Sıra sende Şebnem. Hayvanlar.
İguana.
Hı? Gerçekten aklına gelen ilk hayvan iguana mı?
Evet. İguana'nın ne olduğunu bilmiyor musunuz ufaklıklar?
Ben bilmiyorum. Nasıl bir hayvan o?
İnek desene Şebnem. Kedi köpek falan desene.
Dana, kuzu, tavuk bunları da söyleyebilirdi.
Aklıma ilk iguana geldi ve iguana dedim. Bilmiyorsanız öğrenin ufaklıklar. Sakine abla, iguana diyoruz.
O zaman dat da da dat da dat.
İguana, iguana, yemyeşil bir iguana, bir kertenkele türüdür, meşhur uzun kuyruğuyla. Başka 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 başka, çenesi torba gibi, tüysüz yeşil derisi, çok sever o güneşi ve de sebze yemeği. Nerede yaşar iguana? Ormanda, ormanda, dalların arasında. Iguana, iguana, çenesinde var bir torba, dev gibi bir kertenkele, dolaşır o ormanlarda. Iguana, iguana, çok sever bitki yemeği, değiştirir derisini ve bazen de rengini. Iguana, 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 iguana.
Çok güzel. Keşkül gibi bir hayvanmış.